Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yine House Tycoon oynuyoruz. Ve evi biraz yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yaptım. Şuralara kapı filan taktım. Burada bir tane kapı var. Oraya kapı filan taktım arkadaşlar. Güzel bir ev yapıyoruz şu anlık. Hızlıca başlayalım. Hızlıca paramızı çekelim. Yine arkadaşlar biraz durduracağım videoyu. Çünkü hızlı olsun diye. Buraya bunları koyalım. Bak arkadaşlar, buraya bunlardan geliyor. Biraz daha duvar kalınlaşıyor gibi oluyor. Bak tam 500 lirayla yetmiyor. Arkadaşlar bir de ev kocaman. Şöyle bir kapımızı da kilitleyelim. Ev kocaman yani. İçini görseniz var ya. O kadar büyük ki. Şimdi göstereyim ben size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşı tarafta da garajı var. Orada da garajı var. Böyle kocaman bir ev. Şuradan camdan atlayalım arkadaşlar. Bunu da aldık. Buraları hep aldık. Şurada bir tane daha şey var. 4865. Arkadaşlar hızlı gitmenin bir yolu var. Geldik. <laughs> Geldik. Şimdi aldık. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz evi yaptım. Şöyle gidelim. Burada arkadaşlar buraları biraz tamamladım. Kapıların oraya basamak falan koydum. Buraya da koyalım. Arkadaşlar şu altı böyle şeyler geliyor. 5931. İyi para istiyor valla. Adam Mustang'le geziyor ama. Arkadaşlar şuradaki galiba. Adam Mustang'le, ya o Lamborghini değildi ki. O Mustang sesi değil miydi arkadaşlar?
Neyse hızlıca biz gidip bakalım. Buraları da yaptık. Arkadaşlar inşallah bu çile bitmiştir artık. 4962. Bize 4107 var. Adamlar arkadaşlık isteği gönderiyor ama ben kabul etmeyeceğim. Ya buralar da bitsin de artık. Bitti herhalde. Ya buraya da mı yapacağım ya? 5038. Alırız parayı. Bak git evime giremezsin bak. Bak girme bak. Ya adam evimin içinde arabayla dolan. Bak garajıma girdi. Çıksana. Şöyle. Yaptım. Bu kaç? Kaç istiyor? Kaç kaç kaç. Çekil çekil. Şöyle bir daha yapsam. Işınlanır mı? Çek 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 arabanı çek. 11.000. Hızlıca gidelim parayı alalım. Alıyoruz arkadaşlar. Ya 6000 var ya. Ben de boşuna gittim geldim. Arkadaşlar burayı çok güzel bir zemin yaptık. Ve buralara da bir kapı almak lazım. Aa, buraya yol yapalım. 14.000 lazım ama. Önce bir garaj kapısını alalım. Sonra yolu yapacağım. Sağ taraf garaj kapısı. O yol arkadaşlar böyle dün resimde gösterdiğim yol. Öyle ışığı almayayım da. Tamam. 5654. Adam Lamborghini ile geziyor ya. Ama ev güzel oluyor. Olmaya başladı ev. Yine de güzel oluyor. Kaç para istiyordu? Bakalım bir daha. 5654. Tamam, az kalmış. Çok güzel bir ev olacak ya.
Arkadaşlar vallahi çok güzel bir ev olacak. Böyle güzel bir ev olmayacak bence. Bir de gerçekte böyle güzel bir evimiz olsa üf, kapattık bu kapıyı, kapattık. Bunu da kapatalım. 5677 istiyor. Alırız. 5406, 5600, ay 5738. Hızlıca gidiyoruz. Geldik ve aldık. Ama ışıkları aldım. 5677'ye bir daha alacağım. Bir tane daha çekelim. Aldık arkadaşlar. Karşı tarafınkini de almak lazım. Buraya da tam arabayı park etmişim ha. Şöyle içeri park edilmiyor mu ya? Öncekinde mis gibi yer vardı. Bir zemin mi alsak şuraya? Alacağım. Ama önce bir 14.215'lik yola alacağım. Yol almak lazım yani. Çimenden de araba geçmez. O yüzden biraz para biriktireceğiz. Arkadaşlar paramızı biriktirdik. Alıyoruz. Ve aldık. Üf üf üf. Şuraya bir tane daha yol yapmak lazım. O biraz pahalı. Ama öncekinden daha ucuz. Güzel yine de. Çok güzel bir ev oluyor ya. Çok güzel bir ev. Sıralamada ikinciyiz arkadaşlar. Ve çok güzel evimiz oluyor. Bir daha bir para biriktirelim. Alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya da bir tane de alıyoruz. Aldık. Buraya da 9208'lik bir tane var. Onu da alacağım. Alıyoruz arkadaşlar bunu da ve aldık. Üf, üf, üf. Ev mis gibi oldu. Buraya da mı alacağım ya? 8215. Arkadaşlar bu videoda yolları tamam. Onu da alıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi artık yol yapmayacağım. Bu kadar yol yeter değil mi? Ve o yüzden de şuradakileri tamamlayacağım. Garaj kapısı falan alalım. Ama önce bir zemin almam lazım kapının önüne. Aslında garaj kapısı biraz daha mantıklı. Ya da şöyle şey yapayım. Kaça? Kaç, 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 kaç. Aa, aldım. Garaj door 6000. Hızlıca paramızı çekiyoruz. Çektik. Arkadaşlar yine garaj kapısını alıyoruz. Çok güzel bir garaj kapısı. Alalım. Aldık. Uf. Çok güzel garaj kapıları oluyor ya. Bu da 6023. Tamam, onu da alırız. Hızlıca parayı çekelim. Arkadaşlar onu almaya gidiyoruz. Ve aldık. Çok güzel. Ve şu zemini de alalım arkadaşlar. Bitirelim. Onu da alıyoruz arkadaşlar. Ve aldık. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.